Herkese merhaba.
Merhaba.
Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Ee, son iki haftadır e, vlog gelmedi. Ee, iletişim bölümünde YouTube'da paylaştım, e, sizlerle paylaşacağım nedenini diye. Onu birazdan geçeceğim. Ee, en son Ezgi'nin doğum gününü çektik. Sonra zaten birkaç gün sonra ben hastalandım. E, grip oldum. Yeni bir vloga başladım. Grip olmama rağmen. O gün de bir şeyler oldu. Bizim video güme gitti. Hatta bu hafıza kartında daha duruyor.
Evet. Bayağı bir koşuşturma oldu.
Evet ama onu yüklemeyeceğim. Ee, neden mutfakta çekiyoruz? <laughs> Burada çekiyoruz. Onun sebebine de birazdan geleceğim. Ee, bu arada kocam da burada. Yine e, konuşmadık <laughs> önceden ne konuşacağımızı. Sonra demeyin bana kocanız ses, sesi çıkmıyor diye. E, spontan çekiyoruz şu an. E, bugün de eve geç geldik ve dedik ki e, artık sizinle paylaşabiliriz.
<laughs> Paylaşma zamanı.
E, paylaşma zamanı. Hemen e, paylaşalım, siz de beklemeyin istedik. Instagram'dan falan yazan arkadaşlar oldu. Onlara e, hepinize tek tek teşekkür ederim arkadaşlar. Video gelmeyince çarşamba günü altıyı geçtikten sonra hemen yazıyorsunuz bana. <laughs> Allah razı olsun. E, böyle sonra e, ben aslında dediğim gibi bir vloga başlamıştım. E, griptim. Makyaj falan çekiyordum. Sonra Ezgi'nin e, arkadaşının doğum gününe davetliydi. Oraya gidecektik. Gittik de doğum gününe. E, ondan sonra videoyu kestim. Öyle diyeyim. E, çünkü birazdan belki bağlantı kurabiliriz orayla. E, <laughs> demeyin ne alaka. Evet, e, açıklayalım o zaman.
Açıklayalım aşkım.
Arkadaşlar e, sizlere veda ediyoruz. Ama e, bu evden veda ediyoruz. Çünkü artık yeni bir evimiz var. E, bu evi terk, terk etmiyor, bırakıyoruz.
Bu evi de bırakıyoruz artık.
<laughs> Bırakıyoruz, evet. E,
on dört sene uzun bir seneydi.
on dört değil, on altı.
on dört.
on altı. iki bin dokuzda e, girdik bu eve.
on altı mı?
Siz hesaplayın, on altı.
Evet.
iki bin dokuzda girdik. E, ben bu eve gelin geldim. Çocuklarım bu evde oldu. Yani bu eve bebek geldiler. Biraz benim için çok duygusal buradan çıkmak. Volkan için olmasa da <laughs> Volkan biraz daha şey, o konuda daha,
Sen daha duygusalsın.
evet ben daha duygusalım. Ne kadar küçük de desem, hani memnun olmasam da
Çok anılarımız geçti.
Yani zaten bütün anılarımız burada geçti.
<laughs> Duygular. Bütün anılarımız burada geçti. O yüzden biraz e, buruğum.
Buruk. Buruk ayrılacağız.
Hem çok mutluyum. Evim daha geniş. E, tekrar bir daireye geçiyoruz. Ama bir yandan da üzülüyorum.
Evet. <laughs> Ama şimdi yeni anılar başlıyor. Yeni bir yerde yeni bir anılar.
Evet, yeni bir hayata başlıyoruz.
Gerçi gerçi buradan da çok uzak değil ama.
<laughs> Evet, iki sokak ileri.
<laughs> Ara sıra gelir bakarsın artık.
<laughs> İki sokak.
<laughs>
Ay, o zaman daha kötü olur gelip geçerken.
Ay. Evet.
Ee, size daha önce de demiştim, hani başlayamadık, e, bir türlü ev bulamadık, e, arıyoruz diye. Çok e, aradık. Bu sefer bulduk. İşte Ezgi'yi doğum gününe götürdük. Orada bir aileyle karşılaştık derken, konuşurken böyle ev e, çıktı. O gün de vlogumu kesmek zorunda kaldım. Çünkü ev sahibi de gel eve bak dedi. Ondan sonra e, eve baktık. Buradan daha geniş. E, bir on beş metrekare daha geniş herhalde buradan.
on beş yirmi. yirmi de.
E, yirmi diyelim. Daha geniş. E, yine üç oda. Kızlar tekrar oda paylaşacak. Ama e, daha geniş, daha rahat olacak bizim için. Çünkü benim şu an oturduğum evi e, sizinle hiç paylaşmadım herhalde ama e, altmış metrekare ve e, balkon dahil değil mi buraya?
Evet.
altmışa dahil. Zaten bir beş metrekare balkon vardır. Yani bayağı dar. E, biliyorsunuz zaten videolarda da işte e, çekerken filan kıyıdan, köşeden, geniş açıdan <laughs> bayağı zorlanıyordum. Öyle çok şükür e, buradan e, çıkıyoruz. Ama tabii insan yeni eve çok seviniyorum ama insan buruk oluyor. Çünkü dediğim gibi bütün anılarımı bu evde yaşadım. Sizinle de aynı şekilde e, YouTube'da son beş sene oldu herhalde.
Oldu.
beş senedir e, bu evden vlog çekiyorum. E, o yüzden de bu evdeki son videomu mutfaktan çekmek istedim. E, <laughs>
<laughs> Aman kuzu. <laughs> Ay.
çünkü e, meşhur mutfağımız, bütün çoğu vloglarımız bu mutfakta geçti. Artık bu evden e, belki kısa görüntüler gelir. Ay ben niye böyleyim ya?
Bilmiyorum. <laughs> Çok aşırı duygusalsın.
Çünkü biz bu eve çok zorluklarla girmiştik.
Evet.
Ee, Ama yanlış anlaşılmasın. <laughs> Çok mutluyum. Ay, saçma sapan bir şey oldu.
E, tabii mutlu olacak.
<laughs> Mutluyum ama bir aynı zamanda da işte böyle arada bir aklıma geliyor, böyle bir e, hüzünleniyorum. Şimdiye kadar da kimseyle paylaşmadım. Hani yakın ailem hariç bir siz biliyorsunuz. Şimdi bir onlar biliyordu. Şimdi sizinle paylaştım. O yüzden de herhalde bu kadar şey oldum. Ee, o gün eve baktık. Valla kusura bakmayın, bu video böyle karman çorman, aklıma gel, geleni söyleyeceğim. Ee, eve baktık. Sonra anlaştık. Tuttuk.
Ondan sonra gerçek koşturma başladı zaten.
Evet, ondan sonra koşturmaya başladık.
<laughs>
E, çünkü ev tadilat edildi. Evde e, mutfak falan hiçbir şey yok. E, buradan da çoğu şeyimiz birkaç yıllık olduğu için yeni almak istedik. Koşturmaya başladık. Zaten o imzaydı falan iki üç gün içinde oldu.
Evet.
E, olacak mı, o olmaz mı, evet mi, hayır mı derken çok stresli geçti. Ee, iç anne. Ee, öyle taşınıyoruz. Şimdi e, üç dört günü öyle geçirdik. Bir buçuk, neredeyse iki haftayı da şeyle geçirdik. E, mobilya bakmakla geçirdik. Onlar çok uzun sürdü. Ne aldık biz? Koltuk aldık. Mutfağa sipariş verdik. Çocuklara yatak aldık.
Televizyon dolabı aldık.
Televizyon dolabı aldık. Yani anlayacağınız e, bu son iki haftadır.
Büyük şeyleri hallettik sayılır.
Evet, büyükleri hallettik. Ufakları da artık girince bakacağız. Tek problem iki buçuk ay mutfağım olmayacak. Çünkü mutfağa e, şey yaptırdık hani.
Ya hazır mutfaklardan olmayacak.
Evet, aufmaß yaptırdık.
Yani özel ölçüm.
Kendimiz e, seçtik. Evet, yaptırdık. O yüzden sürecek biraz ama olsun. <laughs> Artık e, yeni evde nasıl olur bilmiyorum. E, öyle. Bakacağız. Hayırlısı olsun.
Bakacağız artık. Hayırlısı olsun hepimiz için.
E, böyle taşınmakla böyle yeni bir başlangıç gibi e, oluyor. Ha, sanki hayata tekrar başlıyorsun.
Evet.
Her şeyi baştan e, yapıyorsun. Öyle hem güzel hem yorucu hem de böyle hüzünlü iki hafta geçiriyoruz.
Daha çok yorulacağız. Daha çok yorulacağız Hülya.
Evet, e,
Bir üç ayımızı alacak o toplam. <laughs>
e, artık biz evde karton topluyoruz kaç gündür. Mutfak dolaplarını biraz boşalttım. E, oturma odasını boşalttım. Çocuk odasının yarısı boşaldı. Yatak odası duruyor. E, hepsini kartonluyorum, ayırıyorum.
Çöp çıkarıyoruz. Öyle böyle bir karman çorman, hem mobilya bakıp hem evi boşaltıp böyle koşturmalı bir iki hafta geçirdik. Ee, bunu da sizinle paylaşalım ve bu evdeki son böyle sohbetli videomuzu mutfakla kapatalım istedim. Ee, artık e, bundan sonra belki yeni ev turu gelir diye düşünüyorum. Boş ev turu. Çünkü evin tamamını, e, bütün her şeyim tamamlanınca çekmek istiyorum. O da bir dört ayı bulur herhalde. dört beş ayı bulabilir.
Evet.
Ama size boş ev turu gelecek. O da muhtemelen bu videodan sonra gelecek. Bu arada bugün çarşamba, değil mi?
Evet.
Bugün çarşamba. Bakayım yükleyebilirsem, e, birazdan bu videomu hemen editleyip sizlerle paylaşmak istiyorum. Anahtarlarımızı da önümüzdeki hafta alıyoruz. Önümüzdeki hafta anahtarları teslim alacağız. Bu eve çıkışımızı verdik. Ee, böyle.
Ya.
Ya bitti.
Bitti. Burası bitti artık.
Burası bitti. Bu arada bugün kaşlarımı yaptırdım. <laughs> Tekrar.
Ha, ağlayarak çok güzel yapıyorsun sen.
Ya, <laughs> ne yapayım?
<laughs>
Ee, kaşlarımı yaptırdım.
Aynen.
Bugün tekrardan bir üstünden geçtik. O yüzden koyu gözükebilir. Öyle arkadaşlar. Böyle sakince e, bu mutfaktan vedalaşalım istedim. Artık yeni evimizde taşınma vloglarımızda e, beraber olacağız. Hep birlikte taşınacağız.
Evi döşerken de beraber olacağız.
Evet, inşallah <laughs> her şeyde beraber olacağız.
Her şeyde beraber olacağız. <laughs>
Ee, öyle fazla uzatmayalım.
Evet.
Yoksa
Ara ara videolar yine gecikebilir. Onun için sabredin biraz.
evet. Evet, biraz e, bu aralar günü saati e, kesin bir gün söylemeyeceğim. Böyle yaptıkça yükleyeceğim.
Aynen. Yaptıkça yükleyeceğiz.
E, evet, yetiştirebildikçe e, evimize geçene kadar böyle olacak.
Yetiştirebildikçe yükleyeceğiz. Evet.
Bu evden de fazla bir şey götürmeyeceğim.
Evet, çoğu atılacak ya da satılacak. Bakalım.
Sadece mutfağa buzdolabı almadım. Çünkü biliyorsunuz bizim gibi şu buzdolabımız eski değil zaten oluyor. Onu götüreceğim. Öyle. Artık bir dahaki videolarda taşınma vloglarımızda görüşmek üzere. Ben gideyim biraz <laughs> içeride ağlayayım bari.
Sen son günlerini bir şey yaşa.
Ama ben bu, bu evden çıkarken çok ağlayacağım herhalde.
Doya doya. <laughs> Ay kıyamam sana.
Bütün şeylerim gözümün önüne geliyor. Yaşadıklarım.
Evet. İleriye bakacağız. İleriye.
Güzel olan da neyi biliyor musunuz? Evlenirken yapamadığım her şeyi şimdi hevesini her şeyini çıkardım.
Acısını çıkara çıkara yaptı. <laughs>
Bir mutfak aldım. <laughs> Görün mutfağımı. Ee, iki, üç ay işte. Gelince hepsini çekeceğim. Mutfak turu da çekeceğim. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videomuza yeni geliyorsanız da e, abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. <laughs> Hoşçakalın.
Hadi güle güle.
Herkese merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, sesimden daha anlaşılıyordur belki. Henüz iyi değilim. Ee, tam iyileşmedim ama koronayı atlattım çok şükür. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, çok şükür düzeldim. Geçtim.
Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let I should let you know. Yeah, now no us no more, no. I got
E, Kaufland'a devam.
I dance like no
Ayağıma basıyorum Volkan.
Bakarım.
Evet, bugün vlogla karşınızda değiliz. Ee, büyük bir alışverişle karşınızdayız. Hastaneyle bitirdik. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Biz gidelim. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşürüz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki vlogda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Oo.